Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün n11.com'da mağaza açılışı nereden ve nasıl yapılır onu size anlatacağım. Çok kısa bir video çekeceğim. Yeni başlayan arkadaşlarımız, başlamak isteyen arkadaşlarımız çok soru sordu. Ben çok kısa, fazla detaya girmeden bir video çekmek istedim. Hiç vakit kaybetmeden anlatıma geçelim. Arkadaşlar tarayıcımızın adres satırına so.n11.com yazıp Enter'a basıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir sayfa çıkıyor. Bu sayfa aynı zamanda kayıt işlemini bitirdikten sonra mağaza giriş yapacağımız sayfadır. Buradan kullanıcı adı ve şifremizi girip mağaza girişi yapacağız. Kayıt işlemimiz bittikten sonra. Hemen üye ol butonuna tıklıyorum. Burada üyelik formu karşımıza geliyor. Arkadaşlar formu göstermeden önce mağaza açılışı için ya vergi mükellefi olmamız gerekiyor ya da vergi muafiyet belgesine sahip olmamız gerekiyor. Vergi muafiyet belgesine sahipseniz 30.000 TL'ye kadar satış yapabiliyorsunuz yeni yasayla beraber. Arkadaşlar üyelik bilgileri burada kullanıcı adı diyor. Kullanıcı adı, mağaza girişinde kullanacağımız kullanıcı adı, mağaza girişinde kullanacağımız şifreyi oluşturuyoruz burada. Şifre tekrarını istiyor. E-mail bilgilerimizi giriyoruz. Tekrar e-mailimizi giriyoruz. Mağaza adı. Burası çok önemli. Mağaza adınızı düzgün yazın. Hani hata olmasın çünkü geri dönüşü yok. Sonradan değiştirme şansımız yok. Evet, üyelik türüne geçiyorum. Şahıs ve şirket var. Eğer şahıs şirketiyseniz şahıstan devam ediyorsunuz. Şirketseniz anonim şirketi, limited, komandit, kolektif ve adi ortaklık gibi buradan devam ediyorsunuz. Şahıstan devam edelim. Faaliyet kategorisi. Bu arada ben birazdan size gerekli belgeleri de, üyelikle alakalı gerekli belgeleri de birazdan size göstereceğim ve videonun altında da paylaşacağım. Faaliyet kategorisi. Arkadaşlar burada bir ana kategori belirliyorsunuz. Ev yaşam diyorum. İşte dekorasyon, aydınlatma. Hani bu demek değildir ki ben dekorasyon ve aydınlatma dışında bir ürün satamayacağım. Hayır, satabileceksiniz. Bu sadece N11 bizden bir ana kategori belirlememizi istiyor. Diğer ürünleri de satmamıza bir sorun çıkartmıyor. Sorun teşkil etmiyor. Dekorasyon, aydınlatma dedim. Şirket bilgileri. Burada vergi dairesindeki işte adımız, ünvanımız neyse, ticaret odası kaydımız varsa ticaret odasındaki ünvanımız, işletmemizin adı. Onları giriyoruz. Patentli bir markamız varsa, yani tescilli bir markamız varsa onu giriyoruz. Ticaret odasındaki kaydımız varsa Mersin numaramızı buraya giriyoruz. Kayıtlı olduğu ticaret odası, ticaret odasının bilgilerini giriyoruz. Atıyorum İTO gibi, yani İstanbul Ticaret Odası gibi. Ticaret sicil numaramız, KEP adresiniz. KEP adresiniz yoksa bir sorun teşkil etmeyecektir. Gitti gidiyor da zorunluydu ama N11'de zorunlu değil KEP adresi. Ve vergi dairemizi seçiyoruz.
TC kimlik numaramızı giriyoruz. Ondan sonra imza yetkilisi ve iletişim yetkilisi burada çıkıyor. Arkadaşlar imza yetkilisi ile iletişim yetkilisi aynıysa, yani iki kişi de aynıysa hani yetkilendirdiniz. Şuradaki kutucuğu işaretliyoruz ve burayı sol tarafı dolduruyoruz. Otomatikman sağ tarafa da gelmiş oluyor bilgilerimiz. Cep telefonumuzu istiyor bizden. Cep telefonumuzu gireceğiz ve cep telefonumuza bir SMS gelecek doğrulamak için. İş telefonumuz, adres bilgilerimiz, posta kodu önemli. Bunlar, burası zorunlu. Adres bilgilerimizi giriyoruz. Adres, işte mahalle, sokak, cadde. Banka hesap bilgileri var. Arkadaşlar banka hesap bilgisini yani kontrol edip öyle girin. Doğru girin. Çünkü başıma geldi. Bir ara değiştirmek istedik. Bayağı uğraştık. Yaklaşık 2 hafta ödeme tahsil edemedim N11'den. Burası önemli. Yani en önemli kısımlardan biri. Ona dikkat edin. Yoksa paranızı alamazsınız. Yani paranız N11'de kalır. Yani alamazsınız derken N11'de kimsenin parası kalmaz ama geç gelir yani paranız. Düzelene kadar bayağı zaman alır. Öyle söyleyeyim. Burada satıcı ilan ve işbirliği sözleşmesi var. Bunu da kabul edip üye oluyoruz. Devam ediyoruz. Sonraki aşamalarda ben geçemiyorum hani buraları doldurmadığım için. Dediğim gibi kısa bir video oluşturmak istedim. Aktivasyon, evrak yönetimi ve kategori onayı var. Arkadaşlar gerekli evraklar nedir? Bunu zaten mağaza destek bölümünde de görüyoruz. Ben not defterini hemen size şöyle göstereyim. Şahıs şirketleri için vergi levhası, imza sirküleri, nüfus cüzdan fotokopisi sadece ön yüz. İşte sicil kaydı bulunmuyorsa bu arada imza beyanı evrağı eklenebilir diyor. Çalışma mali şart ve prensipleri komisyon anlaşması. Bunu zaten n11 işte ilerleyen sayfalarda karşımıza şu ikisi satıcı ilan ve işlem sözleşmesi ikisi birden çıkıyor. Bunları çıktısını alıyorsunuz. Her sayfasını kaşeleyip imzalıyorsunuz. Tarayıp N11'e yüklüyorsunuz. Şirketler için de yine evrak listesi burada. Güncel faaliyet belgesi son 6 ay diyor. Faaliyet belgeniz bulunmuyorsa güncel KDV tahakkukunu da verebilirsiniz diyor. Vergi levhası son 1 yıl. Kuruluş Ticaret Sicil Gazetesi, işte imza sirküleri, ortaklık sözleşmesi eğer ortaklık varsa. Şu son ikisi zaten aynı. Hani yukarıda şahısta belirttiğim gibi çalışma mali şartlar prensipleri ve satıcı ilan ve işlem sözleşmesi ilerleyen sayfada karşınıza çıkacak. İndiriyorsunuz. Bütün sayfalarını kaşeliyorsunuz. Tabii iyi okuyun sözleşmeleri. Komisyon oranlarına falan iyi bakın. Her sayfanın altını kaşeliyorsunuz, imzalıyorsunuz ve tarayıp N11'in sistemine yüklüyorsunuz. Ondan sonra onaya gidiyor. Eğer bir sorun yoksa, eskiden çok hızlıydı bu süreç ama şimdi 2-3 günü bulabiliyor. Hani ben arkadaşlardan o şekilde duyuyorum. Yoksa ben hiç unutmuyorum. Benim şirket açılışım, yani mağaza açılışım 2 saat sürmemişti. Tararken dikkat edin. Hani telefonunuzdan tarayabilirsiniz. Veyahut da bir tarayıcınız varsa tarayıcıdan evrakları tarayıp aktarabilirsiniz.
Hızlı bir şekilde geçtim. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.